Evet gençler, şimdi problem 3 ile karşınızdayım. Gene daha önce anlattığım videolarla alakalı bir problem. Yine rastgele bir ABC üçgeni aldım. Sonra bu üçgenin orta üçgenini çiziyorum. Orta üçgen biliyorsun kenarlarının orta noktalarını köşe kabul eden üçgen. Yani A üssü, B üssü, C üssü diyelim. Sonra bu üçgenlerin iç teğet çemberlerini çiziyorum. Evet. Şimdi bu iç teğet çemberlerin orta üçgene değdikleri noktalar. İşte isterseniz bunlara şey yapalım. DEF diyelim. DEF diyelim. İki adet sorum var. Birincisi AD ve A üssü D, B üssü F, hatta bu E bu F olsun. Ve C üssü F. Bunların noktadaş olduğunu gösteriniz. Soru 1. Şu yazayım. A üssü D, B üssü E ve C üssü F doğrularının tek bir noktada kesiştiğini, noktadaş olduğunu gösteriniz. Evet, ikinci sorumuzu da belki tahmin etmişsinizdir. O kesişme noktasına P diyelim. Evet, P, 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 ABC üçgeninin hangi özel noktasıdır? <coughs> Evet, uğraşacak olanlara kolay gelsin.